Fenerbahçe, Antalya forması giyen Sinan Gümüş için harekete geçti. yirmi altı yaşındaki oyuncunun bonservisi Genoa'da. İtalyanlara önümüzdeki sezon için kiralama teklifi yapılacak. Yeni sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin gündemine yine eski bir G. Saraylı geldi. Sinan Gümüş, iki bin on dokuz Temmuz'unda Sarı Kırmızılılardan İtalyan ekibi Genoa'ya giden tecrübeli futbolcu, devre arasında da Antalya'ya kiralanmıştı. Akdeniz ekibinde başarılı bir performans ortaya koyan Sinan, Fenerbahçe'nin radarına girdi. Sarı lacivertli yönetim, çizme temsilcisine Gümüş için kiralama teklifinde bulunacak. Sinan'ın Genoa ile iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi bulunuyor. yirmi altı yaşındaki forvet, yeni sezonda Fener formasını giyerse G. Saray'ın iki bin on yedi ila on sekiz şampiyon kadrosundan Sarı lacivertli kulübe geçen dördüncü isim olacak. Fenerbahçe, daha önce Galatasaray forması giyen Tolga Ciğerci, Serdar Aziz ve Garry Rodrigues'i kadrosuna katmıştı. Sportif direktör olacak olan Emre Belözoğlu'nun Sinan'la görüştüğü iddia edildi.